Merhaba dostlar. İsminizde Ş harfi varsa, Ş harfi gücün, kuvvetin, arzunun, hırsların, isteklerin, taleplerin, emeklerin sembolüdür. Bunları sembolize eder. İsminde bu harf bulunan kişiler böyle güçlü ve sağlam kişilerdir. Çok üretkendirler. Yani elini attığı işte imzasını atar yani. Ona bir görev verildiğinde, bir vazife verildiğinde o işe imzasını atar. Kırılmaktan kardeşlerim imtina ederler, çekinirler, biraz korkarlar yani. Kimse beni kırmasın ister. O da kimseyi kırmak istemez zaten. Ticari anlamda şansları yaver gider. Para kazanma hususunda, maddiyat hususunda doğal bir kabiliyetleri vardır değerli kardeşlerim. Bu kişiler <clears throat> fazla üretken ve güçlü bir yapıya sahiptirler. Flört etmeyi severler. Etrafındaki insanların kendisini dinlemesini çok isterler. Bir de etrafında böyle çok geveze insanları, çok konuşan tipleri sevmezler. Ama kendileri konuşmayı çok severler. Hayal kurmayı çok severler. Ama böyle abidik gubidik hayaller değildir yani bunlar. Gerçekleşmesi muhtemel olabilitesi olan hayalleri düşlerler, kurarlar. Onun da üzerine giderler değerli kardeşlerim. Ayrıca gizemlerle dolu kişiliklerdir diyebiliriz.